Suzan! Suzan neredesin?
Bak görüyor musun? Bütün gün gözü üstümdeydi. Kapıda dinliyor. Kesin bir şeylerden şüpheleniyor. Sen dikkat et kızım, olur mu?
Dinlenmek çok iyi geldi. Biraz kalksam mı acaba?
Bugün yataktan çıkmak yok.
Peki. Sadece bir gün geçirdik hastanede ama bir asır gibi geldi sanki. Çok korktum.
Kötü zamanları hatırlamak yok. Geçti gitti. Sen de duydun doktoru. Bebeğimiz çok güçlü.
Çok şükür.
Bu küçük hanım
Veya küçük bey.
veya küçük bey oyun oynamayı çok seviyormuş. Ablası öyle düşünüyor yani.
Öyle mi? Ne oyunu?
Sahra kardeşinin saklambaç oynadığını söyledi. Hepimizi sobelemiş hasta gibi yaparak.
Hem de nasıl?
Daha bitmedi ama. Sahra'ya göre kardeşi ne sana ne bana en çok ona benzeyecekmiş.
Bir itirazım yok tabii ki ama o niye öyleymiş?
Çünkü en çok o konuşuyormuş kardeşiyle.
Geveze kuşumuz vardı. İki tane olacak demek ki.
İki mi?
Özür dilerim. Belki üç, dört.
Ne oluyor? Niye öyle yaptı? Bir sorun mu var yoksa?
Ay, yok sadece...
Bir şey oluyor. Doktoru arıyorum hemen.
Dur sakin ol. Çok normal bu.
Bu mu normal? Bana hiç öyle gelmedi. Hemen doktoru çağırıyorum. Ya da en iyisi hastaneye gitmek.
Ya sakin ol lütfen. Ver elini. Sadece hareket ediyor. Bebeğimiz iyi.
Öyle mi?
Öyle. Hareket edecek kadar sağlıklı demek bu.
Yani biliyordum tabii hareket ettiklerini. Ama böyle elimin altında hissedince normal yani.
Hem de çok normal. Buradayız anneciğim. Seninleyiz.
O da birden fazla kardeş olma fikrini sevdi bence. O yüzden hareketlendi. Heyecandan iç içine sığmadı.
Hareketliliği sana çekmiş. Yerinde duramıyor. Yakında tekme atmaya da başlar. Hepsini birlikte yaşayacağız. Sonra doğduğunda da
Doğduğunda bambaşka sürprizlerle gelecek değil mi? İlk gülüşü, ilk sözü, ilk adımı.
başka?
Başka...
Anne, gelebilir miyim? Dinlendin mi artık?
Gel bir tanem. Hem de çok güzel dinlendim.
Seni çok özledim. Hiç görmedim hastaneden geldikten sonra.
Ben de çok özledim seni bir tanem. Sen ne saklıyorsun bakayım arkanda?
Baba babam. Sana yaptım bunu. Geçmiş olsun resmi.
Ay çok güzel olmuş bir tanem. Teşekkür ederim. Aldığım en güzel geçmiş olsun hediyesi. Baksana babası.
Hı.
Konuşma burada bitmedi ama. Devam edeceğiz.
Sağ ol.
Senden gizli bir şey yapmak istemezdim hiç. Ama mecbur kaldım.
Bunları tekrar konuşmayalım. Bu mevzu benim için yıllar önce kapandı. Konuşacak bir şey yok artık.
Seni anlamadığımı düşünmüyorsun değil mi? Senin için ne kadar zor olduğunu yani.
Anlıyor musun gerçekten?
Anlamam mı hiç? Ablanın söylediklerini duyduğumda ben bile darmadağın oldum. Seni düşünemiyorum bile. Zor. Çok zor hem de. Ama yine de söyledikleri araştırmaya değmez mi? Ben duyduklarımdan sonra hiçbir şey yapmadan öylece duramam. Yapamam yani. Bulalım şu adamı. Konuşalım. Olmaz mı? Ne kaybederiz ki hem?
Zaman. Zaten bildiğim bir gerçek için boş yere zaman kaybetmeyeceğim.
Nasıl bu kadar eminsin? Sen daha çocuktun.
Çocuktum ama aptal değildim. Bir daha bu konuyu açmayacaksın. Bitti. Kapandı.
Uyandım benim güzel karım. Nasılsın? Bir sorun yok değil mi?
Yok, gayet iyi.
Beni neden uyandırmadın? Nasıl daldıysam.
Uyumana izin verdim. Çünkü uykusuz gecelere hazır olman lazım. Şimdiden iyice dinlenip uykunu al istedim. Dün gece Zahra gelince konuşmamız yarım kalmıştı.
Hmm. Gündem ciddi galiba.
Hem de çok ciddi.
Tamam. Bekliyorum.
Bebeğimizin ilk gülüşü, ilk kelimesi, ilk adımı, bunların hepsi tamam. Ama hepsinin bu kadar olmadığını da biliyorsun değil mi?
Bazı tahminlerim var. Ama yine de senden duymayı tercih ederim.
Ağlaması, gazı, uykusuz geceleri, kucaktan kucağa gezmesi, böyle sessiz sabahları çok arayacaksın.
Ben hepsine hazırım. Hira Demirhanlı'nın iki aşamalı sınavlarından başarıyla geçmiş bir babayım ben. Hatırlatırım.
Haklısın, fena değildin.
Fena değil miydim? Madem böyle sessiz sabahları çok arayacağız, o zaman hala fırsatımız varken tadını çıkaralım.
Evet abla konuştum. Ama hiç ikna olmuyor. Yok vazgeçer miyim hiç? Öyle bir mesele değil bu. Tamam abla haberleşiriz.
Feriha mıydı o? Maşallah. Aranızdan su sızmıyor. Kadın işi gücü bıraktı, sabah akşam bu evde.
Sağ olsun yardımcı olmaya çalışıyor.
Buraya gelmediğinde de hep telefonda konuşuyorsunuz. Gözümden kaçmıyor.
Öyle merak ediyor o da.
İyi. Etsin merak. Nasıl bir meraksa artık.
Sizin aranız mı bozuk hala?
Ben çayları götüreyim.
Siz bir işler çeviriyorsunuz ama yakında çıkar kokusu.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Günaydın baba.
Günaydın. Yine mi küssünüz siz bakayım? Öyle küs oturup susmak olmaz. Konuşacaksınız. Anlaşamadığınız neyse küs küs susulmaz. Çocuk musunuz siz?
Bazen konuşunca da olmuyor Akif amca. İşte o zaman kırılıyor insan.
Olur kızım, olur. Yeter ki konuşan kalpten konuşsun. Hesapsız olsun. İyi niyetli olsun. Duydun mu Aziz?
Duydum baba.
Hadi afiyet olsun. Yiyin bakalım.
Ben aslında tarif ettiğiniz bitki kadim otu olabilir mi diye şüphelendim de o yüzden aradım. Çok tehlikeli bir ottur.
Kadim otu. Bu benim bulduğum otun aynısı. Ama
Buyurun Hira Hanım, çayınız. Teşekkür ederim, eline sağlık.
Bu çayın tadı bir garip geldi Eylül.
Ee, mide bulantınıza iyi gelsin diye biraz limon kattım. Fazla geldiyse yenisini yapayım.
Hemen aracı hazırlayın, kapının önüne getirin. Acele edin.
Kızım, iyi misin? Ne oluyor?
Ben size kapıyı açayım. Ben yemek için hazırlıklara geçeyim.
bütün bu yaşananların sorumlusu gerçekten Eylül mü? Gir.
Bir isteğiniz var mı diye sormak için gelmiştim ama...
Teşekkür ederim. Bir şey istemiyorum.
Bir arzunuz olursa mutfaktayım.
Hira Hanım salonda. Hazır tek başınayken bitki çayını vereyim. Efsun'a da bir daha sorayım. Dozu o kadar arttırdım gene bir işe yaramadı verdiği ot. Açmıyor Allah'ın belası. Neredesin be Allah'ın cezası? İşe yarayacağın zaman kayboluyorsun ortadan. Ben kullandığım dozdan vermeye devam edeyim en iyisi.
Niyetim seni kırmak değildi. Böyle hissetmeni istemem.
Ben de arkandan iş çevirdiğimi düşünmeni istemem.
Alo Serhat. Müsaitim, buyur. Anladım. Deliller kesin mi peki? Öyle demek. Sağ ol haber verdiğin için, görüşürüz.
Kötü bir haber mi?
Suçsuz yere hapse atılan bir adamdan bahsetmiştim. Hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Aslında suçlu olduğu anlaşılmış. Adamın cinayet anında aynı yerde olduğunu gösteren mobese kayıtları çıkmış.
Bazen inandığımız şeyleri gözden geçirmekte bir yarar var demek ki.
Yanılmışım. Bazen görmek istediğimizi görüyoruz. Ben adama bakınca masum birini görmüştüm. Sadece iyi bir yalancı varmış karşımda. Yine de haklısın. İnandığın şeyleri bazen gözden geçirmek gerekiyor.
Karşındakini bilirsin bazen. Ben onun annenin yalan söylemediğinden eminim.
Nasıl bu kadar emin oluyorsun?
Gözlerinde görmüştüm çünkü doğruyu söylediğini.
Aylar önce iki dakika gördüğün gözden mi anladın?
Ben ne gördüğümü biliyorum. Yalan yoktu o gözlerde.
Yanlış görmüşsün. Benim bu davada yaptığım gibi.
Yanlışsam da izin ver yanlış olduğumu kendim anlayayım. Bak sen inandığın gerçeğin peşinden gittin. Yanıldım belki ama doğru bildiğini yaptın yine de. Hiç mi hatırım yok?
Haksızlık ediyorsun. Buralardan vurma beni.
İzin ver konuşayım adamla.
Olmayacak öyle bir şey.
Benim için yapmaz mısın bunu? Bir insanın masum olma ihtimali var. Ben bu ihtimali bırakamam ki öyle. Yokmuş gibi yapamam. Kafamı yastığa koyup öyle rahat rahat uyuyamam artık. Tanıyorsun beni, yapamam. Bitki çayınız.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kızım burada mıydın? Ben de sana bakıyordum.
Evet, buyurun.
Kilerdeki zencefil bozulmuş herhalde. Ben tedbiren hepsini attıracağım. Sen de o çayı içme istersen.
Öyle mi? Tamam. İsterseniz zencefil koymadan yeniden hazırlayayım çayınızı.
Bundan sonra Hira'yla Behiye Hanım ilgilensin. Stresli bir hamilelik geçiriyor. Çok dikkat etmemiz gerek. O da bu konuda daha tecrübeli. Tabii eğer senin için uygunsa.
Nasıl isterseniz. Ben bunu geri götüreyim o zaman. Başka bir emriniz yoksa. Teşekkür ederim. Bu cadı durup dururken niye böyle bir şey söyledi şimdi? Ne oluyor? Bir şeylerden mi şüphelendi yoksa? Kahretsin.
Benimle biraz bahçede yürüyüş yapar mısın?
Tabii ki çok güzel olur. Siz iyi misiniz? Bir sorun yok değil mi?
Çıkınca konuşalım mı?
Olur.
Annemden kaldı bu bana. Öyle çok değerli bir şey değil de hatırası çok büyük. Ben ahd etmiştim. Oğlum bir gün evlenirse gelinime veririm diye. Yavrum bunu kabul edersen ben çok mutlu olurum.
Refik Yankı'nın kardeşinin adresini buldum. Kadın avcılarda yaşıyormuş. Bu da adamın fotoğrafı.
Biz o zaman konuşmaya mı gideceğiz?
Benim için bu hayatta senden kıymetli hiçbir şey yok. Madem gerçeği kendin öğrenmek istiyorsun, o adrese gidip öğreneceğiz.
Burası iyi. Kimse duyamaz.
Kimin duymasından korkuyorsunuz ki?
Kızım, bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum. Geçirdiğin kanama. Biri bunu kasıtlı yapmış olabilir.
Anlamadım. Kim neden yapsın ki böyle korkunç bir şey?
Eylül. Kızım, Eylül bebeğini düşürtmeye çalışmış olabilir.
Eylül mü?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.